Evet, doğanın içinde kocaman bir konut, harika bir yerde. Ve şu konut hakkında şöyle bilgi vereyim. Bu konutu uzun vadeli de kiralayabiliyorsunuz. Aylık diyelim. Kısa vadeli de kiralayabilirsiniz. Diyelim mesela Batum'a geldiniz. 3 günlük bir tatil geçirmek istiyorsunuz doğanın içinde. Böyle bir konutta ve bir ailesiniz, mükemmel bir yer. Şöyle bir şey, eğer konutun iki katını sadece kiralamaya kalkarsanız, yani ikinci ve üçüncü katını, 4 yatak odası, 2 oturma odası mevcut. Ama siz derseniz ki yok biz komple istiyoruz 3 katı da beraber triplex, o zaman 5 yatak odası, 3 oturma odası oluyor. Burası konutun avlusu, kocaman avlusu var. Arabanızı park edebileceğiniz ve burada zaman geçireceğiniz bir yer. Ve bir de şöyle bir şey duydum. Eğer yazın misafirler geldiği zaman, misafirimiz olursanız şurada şişme havuz bile yapıyorlar. O yüzden havuzunuz da mevcut olacak. Böyle mükemmel doğanın içinde. Sakin bir yer, temiz havası ve harika bir yer gerçekten. Zaman geçireceğiniz, keyif alacağınız mükemmel bir yerlerden birisi. Ve gelin şimdi o kocaman konutun içini bir gezelim. Şurası konuta girdiğimiz zaman şöyle göstereyim. Tam sağ tarafımızda mutfak yer alıyor. Mutfağa girdiğimiz zaman beyaz eşyası her şey mevcut. Buzdolabı, ocak, fırını, bulaşık makinesi, her şey mevcut. Ve tam mutfağın karşısındaki odaya girdiğimiz zaman burası oturma odası. Bu oturma odasının güzel bir özelliklerinden bir de kocaman bir şöminesi var. Gerçekten şömineyi biliyorum. Herkes seviyor. Türkiye'de bunu çok insan seviyor. O yüzden mükemmel bir şöminesi var. O yüzden burası harika bir oturma odası kış için. Yaz için de mükemmel bir yer. Salondan çıktığımız zaman burası koridor ve koridorun hemen karşısında ilk oda banyo ve tuvalet. Ve gördüğünüz gibi burada her şey mevcut ve kocaman banyo ve tuvaleti mevcut. Buradan çıktığımız zaman hemen koridorun ilerisinde sağ tarafta çift kişilik yatak odası mevcut. Ve bu yatak odasında şu anda gördüğünüz gibi bunlar değişecek. Şu anda böyle duruyor ve bunları değiştirecekler. Yatak odasından sonra ikinci kata çıkacağız ama bir durum var. Bunu da anlatayım size. Şöyle gidelim. Normalde söylenene göre bu oda kapalı olacak normalde. Yani bu odayı kullanıma açmıyorlar ama fiyat konusunda duruma göre çok kişi olursanız bu odayı sizin için açacaklar. Şurası da kocaman bir salon. Şöyle bir salonu var ve gerçekten burası biraz neden tereddüt ediyor? Çünkü çok tarihi ve çok eski malzemeler ve zarar görmesini istemiyorlar. Çok koruyorlar bu odayı, öyle dediler. Ve burada gördüğünüz gibi çok eski piyano var. Gerçekten çok eski ve tarihi. Zaten avizesinden belli. Çok harika bir avize.
Ve burası da bir oturma odası aslında ama zaten gerçekten tarihi bir müze kokusu var burada. O yüzden harika bir oda. Ben de girdiğim zaman güzel bir keyif aldım. Ve şimdi burada devam ettiğimiz zaman koridordan koridora devam ediyoruz ve ikinci kata çıkıyoruz solumuzdan. Burası ise buradan ikinci kata çıkıyoruz ve ikinci kata çıktığımız zaman hemen sağ tarafımızda balkon denk geliyor. Burası uzun bir balkon. Ve balkona çıktığımız zaman yine de mükemmel manzaranın tadını çıkarabiliyoruz. Ve ardından tekrar balkondan içeri girdiğimiz zaman burası kocaman bir salon, oturma odası öyle söyleyeyim. Ama oturma odası varmadan önce şöyle bir banyosu var. Banyo tuvaleti var. Çamaşır makinesi var ve jacuzzi. En önemlisi jacuzzi var. Yani burada tatili böyle bir keyiflendirebilirsiniz. Romantik anlar yaşayabilirsiniz. Ve burası kocaman salon. Bazı şeyler değişecek. Onu söylediler. Henüz değiştirmemişler. Hemen karşısında yatak odası. Çift kişilik yatak odası. Yatak odası çıktığımız zaman sol tarafta da çift kişilik yatak odası. Burada gardırobı, işte makyaj masası ve yatağı. Diline göre yataklar çok kaliteliymiş. Yani şu yatakların çok kaliteli olduğunu söylediler. Yani uyuduğunuz zaman çok rahat ediyorsunuz dediler ama ben henüz uyumadım. O yüzden siz uyuyup bana bunu yorumlarda bildirebilirsiniz. Ve diğer hemen karşısına geçtiğimiz zaman da bu da bir yatak odası. Büyük bir yatak odası ve burada gardırop ve yatakı mevcut. Ve burada bir yatağı kontrol edelim. Bu daha böyle yumuşak, o daha biraz sert böyle ama bu daha yumuşak. Öyleymiş. Yok güzel ama umarım rahattır. <laughs> Ve buradan çıktığımız zaman çatı katı balkon tasarımı var. O yüzden buradan çıktığımız zaman direkt buradan balkona çıkıp direkt mükemmel bir manzaranın tekrardan tadını çıkarabiliyoruz. Ve gerçekten harika bir yer. Koku ve akşam. Gerçekten burada kalmak istiyorum bugün. Çok kalmak istiyorum. Çok harika bir yer gerçekten. Çok güzel bir yer gerçekten. Çok beğendim. Harika bir yer. Ve dediğim gibi buraya gelip 2 günlük bile tatilin burada keyfini yaşayıp dışarıda ızgara yapabilirsiniz, kebaplar yapabilirsiniz, tatil yapabilirsiniz. Ailece komple gelebilir. 10-15 kişiyle burada rahat tatil yapabilirsiniz. 3 katında 3'ünde kullanırsanız harika bir yer gerçekten. Mükemmel bir yer.